Şimdi çoğunuz secdede ne yapıyorsunuz? Ayağınızı yatırıyorsunuz. Bazınız birini dikiyorsunuz, birini yatırıyorsunuz. Bazınız ikisini de yatırıyorsunuz. Bazınız hepten kaldırıyorsunuz. Kaldırınca namaz da bozuluyor. Aynı anda kalktığı anda namaz gitti. Bunu yapıyorsunuz. Bunu imamlar da yapıyor. Bunu bazı imamlar da yapıyor. Mesela orada okuyacaksın, okurken bir bakacaksın, iki ayağının parmak uçları da böyle kıvrılacak. Böyle kıvrılacak, tamamen 5 parmakta, 10 parmakta böyle tamamen basacak ve uçlar böyle düz durmayacak. O zaman 7 kemikten 2 kemik secde etmemiş oluyor. Çünkü 7 kemik üzerine secde emrolundu. Ümirte nescülü alâ seb'ati azum. 7 kemik üzere Buhari hadisinde. 7 kemikten ikisi iki ayak. Şöyle durursa böyle, parmaklar secde etmiş olmuyor ayak. Bu secde etmiş olmuyor. Secde etmiş olması ne yapmak lazım? Şöyle yatacak, şöyle yaylanacak, tamam mı? Bazısı da yapıyor ama nasıl yapıyor biliyor musun? Zaten üç Sübhane Rabbiyel Alâ'nın biri giderken, biri kalkarken, biri oraya denk geldiği için o da böyle böyle yapıyor, çekiyor. Bunlar imamlarda bu hali görüyorum ben, imamlarda. Ya hoca sen de imamın ayağına mı bakıyorsun? Kardeşim imamın ayağı, efendim öbürünün başı, ne yapayım yani? Bakmak meselesine özellikle bakmıyorum. Ama adam secdeye önden gidiyor, ben geriden geliyorum secdeye. Çünkü imamı geçmemek için secdeye nereden gelmek lazım? Esas sünnet ne biliyorsun? İmam secdeye alnını deyince sen yukarıdan inmeye başlaman lazım. Oho! Şimdi imam alnını secdeye değerse sen yukarıdan inene kadar kalkmaz mı? Çoktan kalkar bizim imamlar. Onun için namaz batıl olur. Bir rükünde imamla birleşemediğin anda namazın gider. Mecburen ne yapıyoruz? İmam inerken biz de iniyoruz. Esasen sünnete muhalif. Biz bekleyeceğiz. Ayakta sahabe-i kiram beklerdiler. Yani hamden kesiranlar bir şeyler okurken, Rabbena hamdleri okurken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alnını secdeye deyince onlar inerdiler. Şimdi böyle bir cemaat mefhumu var mı memlekette? Evet. Okumanız lazım. Ben bunları yazıyorum. İlmihalde yazdım diye düşünüyorum. Parmakları özellikle secdede parmakların iyi basılmasına Hacı Salih Efendi Kuddise Sirruhu Hazretleri kabri nur olsun, derecesi âli olsun. Nasıl bunun üzerine dururdu?